Devletimizin aldığı, Sağlık Bakanlığımızın aldığı tedbirleri sık sık öğrencilerimize hatırlatmakta fayda var. Ve bizler örnek olursak, öğrencilerimiz de örnek olursa inşallah bu sorunu çok büyük bir şeye getirmeden, düzeye getirmeden aşacağız diye ümit ediyoruz. Söylenen şu ki bu hafta çok kritik. Pik yapan hafta bu hafta diğer ülkelerde. Nurcan Hocam'ın da, Meral Hocam'la da sık sık görüşüyoruz. Pik haftası bu hafta. Sıkılacağım, sıkılsak da, daralsak da, üzülsek de, ağlasak da oturursak bir şeyler kazanacağız evimizde. Bunları öğrencilere sık sık hatırlatıcı e-maillerini sizi takip eden, seven öğrenciler olabilir. Onlarla paylaşırsanız, akademisyen arkadaşlarımıza da sık sık paylaşırsanız sevinirim.